Herkese merhaba arkadaşlar. Tarık Baran'a silah doğrulttu. Baran Miran'ı kaybettiğini düşündüğü her gün zaten öldüğünü söyledi. Baran silahı aldı ve silahı Tarık'a doğrulttu. Çınar geldi ve baba dur dedi. Çınar Baran'a babama dokunma dedi. Çınar Baran'a bağırdı ve artık Baran'ı görmek istemediğini söyledi. Kahramanım değilsin dedi. Baran gözlerinin önünde oğlunun başkasına baba dediği için gerçekten çok üzüldü. Hatta Baran kahroldu. Çınar Tarık'a sarıldı ve konağa dönmek için gittiler. Baran ve Dilan ise bir kez daha Miran'ı kaybetmenin acısını yaşadılar. Baran ve Dilan daha fazla acı çekmesin. Tarık yaptığı tüm kötülüklerin cezasını çeksin. Baran ve Dilan, Çınar'ın mutluluğu için dahi olsa Hacer ve Tarık'ın konakta kalmasına kesinlikle izin vermesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Maalesef Çınar Baran'a küsecek. Baran ve Dilan yine acı çekecek. Dilan, Baran ve Miran arasındaki küslüğü bitirmek isteyecek. Dilan, Baran ile birlikte Miran'a kurabiye yapacak. Güçlü Baran ve Dilan için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Ama Miran Baran'dan uzak duracak. Baran, Tarık ve Hacer'den bir an önce konağı terk etmelerini istedi. Çınar, Tarık ve ailesini göremeyince Baran'a yumrukla saldıracak. Baran bir ağaç gibi ayakta öldüğünü söyledi. Kimse Baran'ın acısını yeterince görmüyor. Tarık Çınar'ın sevgisini kullanarak konakta kalmaya çalışacak. Tarık Baran'a Çınar'ın sorularına nasıl cevap vereceğini sordu. Çınar maalesef üzüntüden hasta olacak. Baran ve Dilan Çınar ile ilgilenecek. Çınar Baran'a sarılacak ve bir daha kendisini bırakmamasını isteyecek. Maalesef Çınar Baran'ın Tarık olduğunu düşündüğü için bu şekilde davranacak. Anlaşılan Baran yine üzülecek.